Bugün kendini Allah yoluna adamış bir şeyhin mahallesinde görüp aşık olduğu Hristiyan kızla başından geçen ibretlik bir menkıbeden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Yunus Emre bir şiirinde mevki ve makamın, taht ve tacın, hatta sufilik ve dindarlığın da birer imtihan olduğuna vurgu yapmıştır. Bu şiiri Abdurrezzak isimli bir zata ithafen yazdığı söylenmektedir. Sözünü ettiği kişi Şeyh Abdurrezzak'tır. Menkıbeye göre bu zat Bağdat dolaylarında elli kadar müridiyle etrafına hikmet irfan dağıtan bir velidir. Her gün irşatla ve müritlerini yetiştirmekle meşguldür. Bir gün Hristiyan mahallesinde irşat faaliyetlerini yürütürken papazın kızını görür ve aşık olur. Kızı kaç kere istediyse de papaz kızını bir Müslümana vermeye yanaşmaz. Fakat şeyhin de vazgeçeceği yoktur. Papaz kızını alıp Bağdat'tan ayrılıp Ermenistan'a gider. Bir sabah uyanan şeyh, kızın Ermenistan'a gittiğini duyunca müritleriyle birlikte onların peşine düşer. Şeyhten kurtulamayacağını anlayan papaz sonunda kızını vermek için bazı şartlar koşar. Buna göre şeyhe şarap içmek, zünnar bağlamak, Kur'an'ı yakmak ve kilisenin domuzlarına çobanlık yapması gibi şartlar karşılığında kızı vereceğini söyler. Şeyh tamamen Hristiyan ritüelleri içeren bu şartlara önce itiraz ettiyse de gönlüne söz geçiremeyip sonunda birer birer razı olmuştur. Hepsini birer birer yapmış, bu arada biri hariç müritlerinin tamamı ondaki sapkın halleri gördükçe yavaş yavaş yanından ayrılmışlardır. Artık kimisi onun çıldırdığını, kimisi de gerçekten Hristiyan olduğunu söylüyordu. Papazın kızına gelince, isteklerini her defasında daha ağırını ekliyor ve bir türlü şeyhe rıza göstermiyordu. Sonunda bir gün evlenmekten vazgeçtiğini söyleyip şeyhi kapısından kovmuştu. Zavallı şeyh nefsine uyup yoldan saptığıyla ve halk nazarında itibarını yitirmekle böylece kala kalmıştı. Kendisini terk etmeyen son müridiyle Bizans sokaklarında açta açıkta ve ayıplanmış bir şekilde geziyordu. Rivayete göre o son mürit yıllar yılı şeyhe olanın haktan geldiğine inanmış, hiçbir gün dedikodusunu yapmamış, aynı halin kendisine olmaması için dualar etmiş ve şeyhi hakkında daima iyilik istemiştir. Şeyh sonunda onun duası bereketiyle kendine gelmiş ve sahip olduğu nur ona yeniden dönmüştü. Eski taşkın hallerine tevbe edip Bizans'tan ayrılmıştı.
Bu sefer onun gittiğini gören kız yaptıklarına pişman olup imana gelmiş ve onu aramak üzere günlerce dağ bayır izini sürmüştü. Aç susuz yollara serilmiş, sonunda bir çölde şeyhi bulabilmişti. Fakat günler süren aramanın ardından ne var ki bu buluşmaya canı dayanmamış ve oracıkta ölüvermişti. Şeyh yanında kalan son müridin yardımıyla onu öldüğü yere defnedip başında dualar etmiş. Sonra da Kabe'ye yönelmişti. Bu yolculuk onun için yeniden Leyla'dan geçme, Mevla'yı bulma faslı olmuştu ve Kabe'nin eşiğine yapıştığı o an canını vermişti. Ölürken yüzündeki mutluluğa yine o son mürit şahit olmuştu. Böylelikle bu sınavı hakkıyla kazanan o son mürit olmuş ve şeyhini nefsi düşüncelerinden, içine düştüğü bu durumdan Allah'ın izniyle ettiği dualarla kurtarmıştı. Ayağın yoldan sapması aciz insanoğlunun en büyük imtihanlarından biridir ve insana dengeyi kaybettirir. Üstelik bu denge kaybı küçük bir inhirafa, küçük bir kulluk zafiyetine bağlı olarak bir belayı nagehan misali birden geliverir. Burada marifet, kulluğun aciziyeti içinde ayağı sapıp itibarını kaybeden değil de sabit kadem olup o itibarı koruyan olabilmektir. Çünkü iyi bir ad edinmek kolaydır da o iyi adı koruyabilmek oldukça zordur. O yüzden mümin kişi her elini açtığında Rabbena la tuzigh kulubena, yani Rabbimiz bizleri hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi saptırma ve katında bize bir rahmet bağışla. Şüphe yok ki sen bağışı bol olansın diyerek dua etmeli. İstigfar üzere olmalıdır. Aksi takdirde iman ile küfür, kulluk ile şeytanlık, itaat ile isyan, güzel ile çirkin arasındaki o hassas ve ince nefis ipi üzerinde cambazlık etmek ki biz buna ömür diyoruz, en büyük denge sınavlarından sayılır. Allah korusun, bir yanlış adım dengeyi bozuverir de ayağın kaymasına yol açarsa düşüş etrafa gümbür gümbür yansır. Burada da müminin tavrı düşene gülmek değil, bilakis Allah kendisini de aynı sınava tabi tutmadığı için şükretmek olmalıdır. Hele olmayanı yakıştırmak, hele bilmeden iftira derecesinde dedikodular yapmak, işte bu ciddi bir tevbeyi gerektirir. Elbette adımını yanlış atan kişi mağdur veya masum değildir. Ama kalplerdekini de ancak Allah bilir. Bize düşen onlara hidayet, kendimiz için de hak yolda ayaklarımızın sebatını dilemektir. Peki bu hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi yorumlardan bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.